Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın yeni bölümü hakkında biraz konuşalım. Yalı Çapkını yeni bölümünde Seyran için zor bir hayat başlamış olacak. İstanbul'a gelişi Seyran'ın tüm dengelerini değiştirirken Ferit Seyran'ı yalnız bırakıp gece hayatına ilk günden devam edecek. Ama Halise Aferin'in bu değişmeyen tavırlarına karşılık ona ders vermenin peşine düşecek. Seyran başta Ferit'e çok takılmasa da onun hayali olan üniversiteye gitme heyecanı onu yeni bir hayata atılmasına neden olacak. Öte yandan Suna ise kader deyip bu konuyu kapatmaya çalışsa da kalbi oldukça yaralı olacak. Kahveyi döktüğü için kendini suçlamaya devam edecek. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.